Masmavi3 Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün pita ekmeği yapacağız. Birkaç dokunuşla tepsimize alıyoruz ve ortaya bu güzellikler çıkıyor. Tabii ki tüm püf noktalarıyla vereceğim. Buyurun malzemeler. Tüm malzeme listesine hem gram hem bardak ölçüsü olarak infobox'a da ekliyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Yarım çay bardağı zeytinyağı, 3 su bardağı ılık su, 6 su bardağı un, 2 tatlı kaşığı şeker, 2 tatlı kaşığı tuz, 2 paket toz maya veya 1 paket yaş maya kullanabilirsiniz. Tarifimizde ön mayalama işlemi uygulayacağız. Sevgili arkadaşlar, ılık suyunuzun bir kısmını yoğurma kasenize alın. 2 paket toz maya, şeker ve unumuzdan 2 yemek kaşığını içerisine ilave edip iyice karıştırıyoruz. Ve 5 dakika dinlendiriyoruz. 5 dakika sonra ön mayalama işlemimiz bitmiştir. Yani mayamız bu köpük köpük kıvamı almış olması lazım. Ve ön mayalama işlemimiz bittiğine göre ana hamurumuzu yoğuruyoruz. Zeytinyağı, tuz, ılık su ekledikten sonra kısa bir süre karıştıralım. Ön mayalama işlemini sakın atlamayın sevgili arkadaşlar. Çünkü ekmeğin özelliğidir. Lütfen uygulayın. Sonucu siz de göreceksiniz. Unumuzun çok az bir kısmını ilave edip bir kısmını ayırıyoruz. Çünkü kontrol bizde olsun, sert olmasın hamurumuz. Her zaman olduğu gibi tahta kaşıkla topluyoruz. Toplandıktan sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Hafif un serptim ve katlayarak, yumruklayarak yoğurdum. Her zaman katlayarak yoğurun sevgili arkadaşlar. Daha kaliteli bir hamurunuz olur. Katlıyoruz ve yumrukluyoruz. 5 dakika yoğurdum ve 5 dakikanın sonunda yumuşak, ele yapışmayan esnek bir hamur elde ettik. Mayalanmayı bırakıyoruz. Ve hamurumuzun mayası harika bir şekilde geldi. Yine bir spatula ile ortaya doğru katlayarak havasını aldıktan sonra unladığımız tezgaha alabiliriz. Tezgahımızda elimizle kabaca açıp her zaman belirttiğim gibi katlıyoruz ve bir spatula ile keserek bezeliyoruz. Sevgili arkadaşlar, tüm mayalı hamurlarınızda katlama işlemleri önemlidir. Uygularsanız mutlu olurum. Bu vermiş olduğum tariften 18 tane pita ekmeği çıkıyor. 18 beze aldım. Ve bezelerimizi hiç beklemeden elimizle birkaç defa dokunup tepsimize alıyoruz. Oklava kullanmıyoruz. Elimizle dokunup güzellikleri tepsiye alıyoruz. Bu kadar kolay.
Kendi uyarladığım bir sos kullandım. Yarım çay bardağı zeytinyağı, biraz tuz, fesleğen ve biberiye ekledim. Bunu da yüzeylerine sürdüm. Sürmeseniz de olur ama sürerseniz muhteşem bir pitanız olacak. Ekmeklerimiz bitti. Varsa vaktiniz yarım saat tepsi mayası için dinlendirin. Yoksa hemen fırınlayabilirsiniz tabii ki. Önceden ısınmış 250 derece fırında en fazla 15 dakika pişmeye gidiyorlar. Ve 13 dakikanın sonunda benimkiler pişmişti. O incecik hamurlar ne kadar kabardı görüyorsunuz. Ben bunların hepsini yerim. Çok tatlılar. Ve yüzeyine sürdüğümüz o baharat ve zeytinyağı nefis oldu. Tabii ki bir çaylı sunum sizlere özel. Ve yumuşaklık testi ve doku testi yapılacak. Pamuk gibi oldu. Yani yüzeyi asla kurumaz. Yaptığınızda da göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz pamuk gibi. Bir hamburger ekmeği de kıvamıyla çok benzer diyebilirim size. Tabii ki sıcakken böldüm. Ona rağmen çok güzeldi. Umarım sizlere de güzel bir tarif sunmuş olurum. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.